Gültepe'deyiz. Mehmet Ali Erbil'in arabası şu saniyelerde iniyor. Görülüyor ki bir başına gelmiş, şoförü de yok. Adres arıyor. Üstelik yalnız.
Evet, Mehmet Ali Erbil şu anda Gültepe'nin ara sokaklarında yürüyor.
Sahiden de ilginç.
Allah Allah, nereye gidiyor bu adam?
Ve işte o an.
Manyak mısınız? Tövbe yarabbim. Ne?
Geriliyor.
Merhabalar efendim.
Ne merhabası ya? Saçmalamayın.
Şokta.
Ya hayret bir şey size ya. Ne komiksiniz ya.
Şaşırdık sizi böyle bir yerde görünce.
Ben de sizi şaşırdım.
Arabasıyla gece yarısı yapayalnız Gültepe'ye gitmesi. Onu görmeye hiç de alışık olmadığımız bu semtte telaşla adres araması ve ekibimizle karşılaştığında paniğe kapılması
Manyak mısınız siz? Tövbe yarabbim. Ne?
kafa karıştırıyor.
Merhabalar efendim.
Ne merhabası ya? Saçmalamayın.
Sevenleri elbette izahat bekliyor.
Ya hayret bir şey size ya. Ne komiksiniz ya.
Şaşırdık sizi böyle bir yerde görünce.
Ben de sizi şaşırdım.
Dirty bit.